Metarek ismiyle bir izleyicimiz diyor ki gecenin şanına yakışır en anlamlı programı yapıyorsunuz. Farkında mısınız? Kanal 24 büyüksün diyor.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar
Teşekkür ediyoruz. Elbette ki öyle. Biz bu toprakların sesiyiz, tarihçisiyiz, kanalıyız, her neyse.
insanlarımız.
Burada ne varsa duyurmak bizim boyun borcumuz zaten. Hem de büyük bir şuurla. Buyurun hocam.
Şimdi Vahdettin'in Atatürk'ü Samsun'a yolladığında neden yollandı Samsun'a? Orada işte Hristiyanlara zulmediyor Müslümanlar, git onları bertaraf et diye yollandı. Ben halkımızın anlayacağı dilde söylüyorum. Çok fazla böyle ders kitabı niteliğinde anlatmak istemiyorum burada.
Tabii.
Madem sohbet ediyoruz sizinle. Ve Atatürk Samsun'a çıktığında nereye gitti? Derhal Havza'ya gitti. Havza'ya gittiğinde Havza'daki kaymakama buranın en prestijli din adamı kimdir? Bana onu getir dedi. Ve Sıtkı isminde, Molla Sıtkı isminde bir din adamını çağırdılar ve Cuma günü gelip Cuma hutbesinde İzmir'in işgalini ve İstanbul'un işgalini telin edeceksin ve halkı bir, çünkü Anadolu'da ateşler yanmıştı ama parça parça yanmıştı.
Evet.
O ateşlerin bir araya gelip bir anda harekete geçilmesi gerekiyordu ve Mustafa Kemal Atatürk orada Cuma günü gelemedi. Engel olundu gelinmesine, haber alınmıştı çünkü. Ama pazar günü geldi, kara tahta önünde halkı milli mücadeleye hazırladı Molla Sıtkı. Ve daha sonra Sivas'a gitti, aynı şey. İşte sonrasında Erzurum'a gitti, aynı şey. Ve burada halk din adamları eşliğinde. Çünkü neden? Amaç neydi? Halifeyi kurtarmak, dini kurtarmak. Hani ne diyordu? Dayın Şıpka'da, baban Dimetoka'da şehit oldu. Eğer bayrak inecekse, eğer ezan dinecekse git de gelme oğul diyordu anneleri evlatlarına. Bu ruhla zaten yaşanıyordu ve bu ruh neticesinde de vatanı kurtarmak, o toprağa daha önce işlenmiş kanların hakkını vermek ve toprağı düşmana teslim etmemek, Yunan işgalinden kurtarmak, İngiliz işgalinden, Fransız işgalinden kurtarmak için milli mücadele başladı. Şimdi buraları biraz daha hızlı geçelim. Milli mücadeleye nasıl hazırlandı?
Ama şimdi sen beni provoke ediyorsun hocam yani. <laughs> Şimdi sen böyle söylüyorsun ya, bazıları mesela bu söylediklerine hiç hoşlanmayacaklar. Nasıl yani din adamları halk din adamları hazırladı falan diye. Çünkü bir kısım şöyle zannediyor, biliyor musun hocam?
Kimse katılmadı zannediyorum.
Tarihten bir haber olduğu için ya da garip bir okuma olduğu için milli mücadele mesela Yörük Ali Efe'yi Emiliano Zapata falan gibi bir şey zannediyorlar. Böyle daha sonraki dönemden geriye doğru okudukları için milli mücadeleyi de böyle Fransız ihtilalinde monarşiye, aristokrasiye, kiliseye nasıl işte başka için böyle bir şey zannedenler var, ciddi söylüyorum. Ve
Vatan elden gidiyordu diyoruz.
tabii şimdi böyle garip bir okuma yapıyorlar sonraki yani bunu açık söyleyeyim, net olarak söyleyeyim, hiç lafı çevirmeden böyle sol bir okumayla ya şimdi o döneme baktığınız zaman bu ahali Müslüman Türk ahali.
Evet.
O dönemde din adamları milli mücadelede Dürrizade gibi İstanbul'da olup da karşı olanlar da var.
Tabii elbette çok karşı olan da var.
İşte Denizli müftüsü başta olmak üzere her bölgede halkı örgütleyenlerin çoğu din. Çünkü neden? O dönemdeki toplumun sosyolojik dokusu buna el veriyor. Ve o yüzden de gördüğünüz zaman milli mücadelede bu halk birlikteliğini sağlamak için bunu görürsünüz. Ve insanlar çok zor gelse de bazılarına hem vatanı kurtarmak hem de İstanbul'da halife esir. Onu kurtaracağız diyor.
Evet, halifeyi kurtarmak gaye buydu.
Bana okutmasınlar yani milli mücadelenin başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisteki konuşmaları da böyle.
Konuşmalar açık, net, ortada.
Evet, kesinlikle böyle ama bu böyle garip de bir okuma var. Yani bu işte tarihi kopuk okuma. Yani ideolojik okuma, kendi bağlamından kopararak okuma.
Ne yazık ki.
Bunu da lütfen son bölümde değinelim biraz.
Hocam bunu bir konuşalım. Tarih nasıl okunur, nasıl okunması <laughs> gerekir?
Tabii tabii. Tabii.
Çünkü bazılarına göre Osmanlı padişahları evliya.
Heh.
<laughs> Yani bazılarına göre hatasız, kusursuz, bazılarına göre de efendim haremden çıkmayan zamparalar.
Evet. Yani bu çok tuhaf. Şimdi biz hani bir aklı selim olarak hayır bu topraklarda neler yaşandı, nasıl oluyor ve tarihi kendi bağlamı içerisinde okumamız lazım.
Bir bütündür. Yani şöyle bir Erzurumlu bir dede şöyle diyordu. Evladım, Enver başaramadı. Enver sadece başaramadı. Çok güzel bir ifadedir bu.
Çok evet evet.
Yalnızca başaramadı dedi Enver.
<laughs>
O zaman şunu fark ediyorsunuz. Evet, başarsaydı farklı anlatacaktı tarih onu.
Tabii işte bu tarih metodolojisine ilişkin bir şey.
Milli mücadele de ters dönebilirdi.
Milli mücadelede tersten okunuyor.
Malazgirt'te ters dönebilirdi. İstanbul'da da ters dönebilirdi. İstanbul'un fethinde de ters dönebilirdi her şey.
Tabii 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 tabii.
O yüzden tarihi bir bütün olarak okumak.
O yüzden hani şimdi söylediklerine biraz açtım ben şimdi nasıl falan diyecekler diye.
O kahramanları bizim kahramanlarımız olarak anlamak.
Yani milli mücadeleye böyle bakmanız gerekiyor. Bu yani biz böyle hoşumuza gidiyor diye değil. O günün bütün metinleri, kayıtları, bunun halkın örgütlenmesi, samba hazırlanması.
Evet.
Yani bu meclis Hacı Bayram Veli Camii'nde gidildi. Hacı Bayram kurbanlar kesildi.
Kurbanlar kesildi.
Tekbirler ve tehlillerle, salavatlarla gelindi.
Salavatlar, tekbirlerle açıldı.
Böyle Fransız etojenerosu değil burası. <laughs> Büyük Millet Meclisi, Meclisi Kebir-i Milli'nin arkasında Montesquieu'nun, Jean-Jacques Rousseau'nun ya da Marx'tan dövizler yazmıyordu. Kur'an-ı Kerim'den ayet yapıyordu. Onlar aralarında birbirlerine danışırlar. Şura ile ilgili ayet yazıyordu. Yani şimdi bunu ya böyle okursunuz, adam akıllı buradan okumaya devam eder, yorumunuzu yaparsınız ya da salak durumuna düşersiniz.
Yani Yunan'ın toprağına girmesini, İngiliz'in toprağına girmesini.
Bak beni provoke etti şimdi, gitgide sert konuşmaya başlıyorum. <laughs> Evet.
Yok, lütfen konuşalım bunları. Benim için de bunlar önemli.
Evet.
Yani belki bütün tarihçiler için bunlar önemli. Yani tarafsız olan ya da Türk tarihini bir bütün olarak kabul eden tarihçiler için bunlar önemlidir. Çünkü bütün kahramanlarımız bizimdir. Ben hep şu örneği veririm öğrencilerime.
Evet, evet.
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti diye bir bina var. Bunun en altını Orta Asya Türk tarihi oluşturuyorsa daha sonra geldiği süreçte Selçuklular, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti. Bu bir binadır. Sadece katları farklıdır ama biz şu an onun üzerinde yaşıyorsak eğer o binanın altında, o binaya kimler tuğla koyduysa, kimler yük taşıdıysa, kirecini kimler o hani malalarıyla sıvadıysa biz onların hepsine rahmet dilemekle mükellefiz.
Evet. Çok güzel bir örnek. Evet.
Çünkü bizim toprağımızın her metrekaresinde kan var. Yani şimdi diyelim birisi Fatih Sultan Mehmet'i çok seviyor, değil mi? İstanbul'u fethi, hani neydi, müjdelenmişti Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. İstanbul'u fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden asker ne güzel asker. Şimdi şunu soruyorum bazı insanlara. Yahu tamam, Fatih'i çok seviyorsun, işte Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bazı eleştirilerin var. Peki Fatih Sultan Mehmet'in askerleri veya Fatih şu an yaşasaydı senin görüşüne, siyasi ve dini görüşüne aykırı bir görüşte bulunsaydı onu da mı tukaka edecektin?
Değil mi?
Onu da mı ötekileyecektin? Ya da milli mücadelede hani cephe cephe savaşan, canını ortaya koyan insanların düşünceleri, idealleri, din anlayışları, taatleri, itaatleri senden farklı diye orada can verenin biz canını hiçe mi sayacağız?
Ya işte öyle bir şey olur mu? Bu böyle bir budama, böyle bir elemeye tutmak. Hani birinci mecliste niye övünüyoruz? Her renkten insan var.
Evet, evet.
Her siyasi görüşte. Bu şimdi benim siyasi görüşüme, benim dünya görüşüme ters düşüyor diye onun yaptığı mücadele. Bunu öteleyebilir miyiz? Ama işte bugün maalesef mesela bir tweet atılmış, çok sinirlendim ben sabah. Diyor ki yani ben kutluyorum. Önemli bahsediyorum, diyor ki olmayan bir zaferin nesini kutluyorsun. Şimdi böyle bir kafada var. Bak şimdi öteki tarafta bunu da yani orada gittik gördük. Orada canını dişine takan bu milletin evlatları, komuta kademesinden erlerine kadar, evet şehit olan, düşmanı süren, ya şimdi bir tarafta da böyle bir şey var.
Yazık.
Nasıl şehit var?
3713 tane şey sadece Sakarya Savaşı'nda var hocam. Ya bu 3700 şehidi nereye koyabiliriz biz?
Evet yani.